öyle geliyor. Geçen yılın süperiydi bu. bu Evet. sana verelim. Bunu sana verelim. Efendim. Onu da sana verelim. bu? neymiş? buradan ne Kur'an-ı Kerim çıktı. Ha, al bakalım, poşetiyle al. Bu da Kur'an-ı Kerim, kim bilir diğeri? Daha kimse yoktu, daha kimse yok. Ben alabilirim. Nasıl ben alabilirim Abi bak abi. şimdi bak bak abi. bir dakika bir dakika bak bir tane top verin en fazla kim top sektirirse ona ver bunu tamam en fazla tamam hayır ayakucu bir tane bir tane kaldı zaten abi şunu şunu yerine forma versene bana yok, forma bitti burada yarış yapın da 3 tane mi kaldı Ay, bunları ver bayram abi benim bir yarış düzenliyor şey abi, var ya o. abi hayır abi yarış var ya burada onları verizdim <laughs> <laughs> iyi onlar <dayalıdır>. <laughs> çıkar yeter aslında <laughs> <Ama işi oldum, gülüyor> <abi. gülüyor> <laughs> tamam abi mikrofonu bıraktın durayım, abi. Gidiyor, tamam geçin bir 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 var, Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова